Bugün sizlerle birlikte Hayatta Kalma serisine başlıyoruz. Tek başıma başlıyorum. Diğer bölümde ilk ablam yani ikizim de gelecek. Geri geri giderken gözümü kapatıyorum. Evet. Görüyorsunuz. Böyle bir yerde oyuna başladık. Diğer bölümde ikizim de gelecek ve gelmesini istediğiniz başka kişiler veyahut da siz gelmek istiyorsanız yorumlara UID'nizi yazabilirsiniz. Veyahut da ben kendi UID'mi açıklama bölümüne yazarım. Oradan ekleyip oynayabiliriz. İlk başta odundan başlıyoruz tabii ki. Bu günlük yani bu ilk seride ilk bölümde başarıları tamamlamaya bakacağız. Evet, yani başarıları tamamlaya tamamlaya devam edeceğiz. Diğer bölümde belki ev, belki başka bir şey yapabiliriz. Hemen şöyle bir başarımımızı alalım. Crafting table yapmamız gerekiyor. Evet, maden bizi bekliyor. Aa, maden. Tam da karşımıza çıktı yani.
Yok ya, uyuyor öbür odada.
Yeter bence bu kadar. Yani şuradaki taşı da alalım. Tın tın. Aa, toprak lazım.
Yok ya, sigarayı bıraktım ya, biraz grip olmuşum. Sigara içiyordum, sigarayı bıraktım.
Evet, bunu yapmak için oduna ihtiyacımız var. Ben bütün odunları çevirdiğim için. Bir dakika. En sevmediğim yerde doğmuşuz. Bu odunları hiç sevmedim. Kara kara. Bu arada başarımların ödüllerini sonradan alacağız. Yani ben öyle seviyorum. Gereksiz bir şey koyalım. Evet, demir külçesi görevine geldik.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bunları buradan alacağım. Çünkü madende ihtiyacımız olabilir. Aa, şanssız. Bu arada en başta demir çıktı. Ay, yapmayı unutmuşum ya.
Bunu ben çakıl falan zannetmiştim en başta. Demir görevini de yapıp ödüllerimizi de alıp videoyu kapatacağım galiba. Çünkü bu tanıtım gibi bir şey oldu. Yani diğer serilerin nasıl geleceğini anlatacağım şimdi. İstediğiniz seri varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. O istenilen Lucky Block da gelecek. Yani ikizim turuncu olacak, ben sarı olacağım.
Yok ya, daha telefon alamadım. Alayım, şey yaparım, veririm sana. Var benim kartım, numaram var, Mustafa kullanıyor. Benim telefonum yok, tabletten konuşuyorum.
Evet, yani diğer bölümlerde ev kapışması videosu çektik biz. Yani depo olarak falan da değil, yani normal çekip de paylaşacaktık.
Benim telefonum olmadığı için benim kartım onun telefonuna takılı.
Ama yani çektik yaptık, yani evi falan yaptık, içini falan da yaptık.
Onunki çift katlı ya telefonu. Onun için telefon alayım, arayacağım ondan kartını, telefon alamadım daha.
Seçtik yani ne yapacağımızı da seçtik. Ama videonun sonunda ben videoya baktığımda video kaydı olmamıştı. O yüzden biraz sorun oldu. Dün de gelecekti. Yani dün de video gelecekti ama gelemedi. Çünkü video kaydı olmamıştı yani. Bir de bu uygulamanın en fazla 11 dakika çekimi var. O yüzden uygulamayı değiştirmeyi düşünüyorum. Değiştirdikten sonra uzun süreli videolar gelecek. Uygulamayı değiştirdikten sonra bayağı video gelecek. Yani uzun süreli olacak. Çünkü biz ev kapışması videosunu galiba 11'den fazla çektik. O yüzden video kaydı olmadı. Olmadığı için de bütün moraller tavan yani. Biz de paylaşmamayı karar verdik. Ama evin bitmiş halini süre kalırsa tekrardan yapacağım, yani size göstereceğim. Evin bitmiş halini göstereceğim size.
Diğer bölümlerde, yani bundan sonraki bölümde ablam ikizimle birlikte veyahut da o sizin istediğiniz turuncu ablam, işte sarı ben olacağım. Yani şimdiden demir şeyine geçtik yani. Az kalmış bu arada videonun bitmesine. Şöyle hemen başarımlarımızı da alayım. Arkadaşlar ben videonun dışında da oynuyorum genelde. Ve şu başarımla, yani şu başarım oluyor ama bu gözükmüyor yani crafting table'da. Sopa ve şey lazım yani normal. Nasıl Minecraft'ta işte Minecraft oynayan varsa tahta kılıç yapma gibi bir şey.
Evet,
Gözüküyor normalde bende. Burada gözüküyor. Bu arada az kalmış. Şu başarımları da alıp videoyu kapatacağız. Videomuz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yani bugünlük sadece başarımları yaptık. Diğer bölümler başka bir video programıyla gelecek. Çünkü bu sadece 11 dakika çekiyor. Şurada dakikası var zaten.
yok, konuşmadık.
Şu bölümde dakikası var zaten.
Hiç konuşmadık. Bulursan da söylemişsin.
Evet, bugünlük bu kadar da. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Bulmamışsın, bulsam söylemişsin bana.
Kurt da geçiyor. Diğer bölümde bunu da evcilleştirebiliriz. Görüşürüz.